Dede, senin için her şey gelenek ve adetler. Hayatım bunlardan ibaret. Ancak benim hayatım Ichcha'dan ibaret.
Bir seni ne kadar çok seviyorsa onun ailesi de seni o kadar çok sevsin kızım. Bunun için dua ediyorum.
Ichcha'yı bu evin gelini yapacağım. Kimse bizim mutluluğumuzu engelleyemeyecek. Size şunu söylemek istiyorum. Ben evlenmeye karar verdim ama Tapasya ile değil.
Tapasya değilse kiminle evleneceksin?
Ichcha'nın annesi uzun zamandır onların evinde çalışıyor.
Ben hayattayken bu evlilik asla gerçekleşmeyecek.
Kördüğüm, Perşembe akşamı Kanal yedi'de.